Hepiniz arkadaşlar. Ben Denzola. Bronz biriz lan. Oha. Uzun zaman sonra Onamori oynayacağım. Mağazaya bakalım. Mağaza Animari Kitsuna yapacak. Bu gelmiş.
Karşılaşma bulundu.
Ses kısalım biraz. Yapabileceğiz inşallah. Ne alalım?
Ben yaparım.
Böyle alalım. Selamünaleyküm geldi. Aleyküm selam reis. Mastro. <laughs> Niye ben Astro yaptım hiçbir yerde? Ben Zo yapmadım. Epes Patos. Hiç böyle öleceğimi falan düşünmedim dolayı. Fatih mi bu amacı mı? İkisi de çok iyi göster. O yüzden ikisini de aldım. Valla yok. Neyse bir oynayalım.
Hemen döneceğim. Bye bye. Ultim hazır değil.
Ben kaçar.
Üzgünüm minik rüzgar. Spike B'de düştü.
Geldik abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Birazdan dönerim. Bir düşman görüşürüz. Spike yerleştirildi.
İnşallah alırız. Aldık. Bir geldi. Clutch mı attık? Herhalde clutch attık.
Tek tabanca.
Oyunu bir İngilizce alayım.
Belki de baskı altında daha iyi çalışıyorumdur. Omen'larına gölgelerde saklanmanın cesurca olmadığını öğreteceğim.
Yalnız fena vurmaya başladık. Yalnız Valorant bayağıdır oynamıyorum ya. Yok yok abi.
Param yok.
Allah kahretsin, çocuk varmış. Kız. <laughs> Kafanızı hiç şişirmek istemiyorum.
Hızlı hızlı. Çok şey olacaklar.
O yüzden. Marş alalım.
Hazırlık yapıyorum.
Buralar.
Hadi hadi hadi.
Bye.
Baktık yok. Kimse.
Spike A'da düştü.
Fake smoke. Mid girebilir ama. Midden gelebilir. Vallahi geldi.
Yavaş yavaş. Çok yazık. Ultim hazır.
Yalnız fena oynuyoruz ha.
Bir düşman kaldı.
Yalnız fenayız ha. Neyiz lan böyle?
Spike burada.
Ares falan. Ares almam asla. Yalnız sırt çiçeği oynatıyor ha. Kur'an çarpsın. Yani kumara yeni sayılmayacağı için. Yalnız güzel geçiriyoruz ha. Ben bunu büyük ihtimal koyarım. 190 koyacağım bu arada.
Çekilin yolumdan.
Çok saçma bu arada. Bura olabilir. O VL videoları var ya. Fena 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 fena. Ah, tipi geldi. Tipi nereye attı acaba? Minik bir atamız. Ben salmayacağım bu arada, sahip salmam. Evet, burada.
Yavaş yavaş. Uy.
Oha ha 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 ha. Ne otistik oynayışım var benim.
Ne yapıyor bu be?
Gittim mi sandınız? Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
120.
Şok ver.
Ne yapıyorsun ki sen abi sen?
Buraya ölmeye gelmedim.
Senin beynin güzel belli yani. <laughs>
Taraf değiştirmeden önce son tur. Cebinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel bir hediye alabilirsiniz.
Ne cicisi oğlum, daha maç bitmedi bile. Anla sen bana bir Guardian alsan güzel olur. Helalsin lan. Need bro. Oynayamıyorsun zaten, sıkıntı yok o yüzden. İki vurmuşsun kral ya.
Birazdan dönerim.
Beyler yalnız.
Görüşürüz. Orada.
Var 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 var. Ya ben ne yapıyorum ya? Guardian bok gibiyim ki benim.
Spike yerleştirildi.
Nasıl şişeyim anlamam şerif.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka baksana çocuğa ya. Ses de kasamıyor ki. Ses de kasamıyor gerizekalı. Evet, yiyecek şimdi.
Tek tabanca.
Baksana şu gerizekalıya bak ya. Üf, vallahi salaklar ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz? Kazanmalıyız.
Çok saçma vuruyorlar ya. Bir şey olmaz diyorsun kanka, eşitlediler durumu.
Kalmadı.
Ben kaçar.
Allah'ım yarabbim ya. Gasları çekelim. Vay be.
Tam gaza alalım bari. Kula ver lan hadi be. Alayım senin bir şeyini. Ne varmış lan bunda?
Daha iyi olmalı.
Ne var Ghost'unda?
Hadi hadi hadi.
Güzel. Diğeri geçti.
Gizlice bakmak yok. A'da düşman var.
Spike A'da düştü. Spike bende. Ayakta kalan son oyun.
Ya Halit Baba.
Spike A'da düştü.
Eğim koyuyorsun, bir bok yapmıyorsun ya.
Geri bas.
Abi bu kadar bot olma. Sen ne yapıyorsun? Oğlum böyle eğim koyacak ki. Nereden çıkacağını bildiği için direkt tak eğim koyuyor, çıkıyor sonra vuruyor.
Keyifler yerinde mi? Bu iş bizde.
Ya midden açılıyorlar sürekli gerizekalı mal. Vallahi şu tam gazda yapmayın bari ya. Keyfin ağzına sıçıyorlar direkt 2 saniyede. PUBG'yi bıraktım ya. PUBG çekmeyeceğim vallahi, Kur'an çarpsın artık. Kafayı yiyeceğim yoksa. Lose büyük ihtimal bu arada da maç.
Ben kaçar.
Güzel vuruşlar çıktı, bunu yanlarım büyük ihtimal. Benim ismim niye Astura? Ben malım herhalde. Smoke attı buraya ama. Oğlum ne yapıyor lan, midden açılıyor mu? Arkada var bu arada. Sen gene ne aradın?
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı. Harika. Frenler devrede. Ne oldu? Bir şeyler buldun.
<laughs> Adam o kadar şey saldı ki. Sağ ol abim.
Ben kaçar.
Bim. <laughs> Sağ ol abim. <laughs> Adam o kadar artık şey yapmış ki. 13 vurmuş adam tam gazda. Prime aklıma geldi. Fa! <laughs> Ya o şey videoları var Instagram'da. Instagram iyice büyük oldu kanka. 40 yaşında bir adamım ben şu an. Vallahi çektim. Her türlü yağımın birisi arkalayacak. Oğlum ben ne yaptım?
Yerde silah var.
Jaj almış bir de götürüyor. Ay gir şu sayda be.
Yavaşlatıyorum. Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Kaos tabii ki.
Son sayı.
Kaos'ta neler neler yaptık. What the? Yalnız ne yapıyorum oğlum ben böyle ya? Sır çiçeğiyle falan. Sır çiçeği güzelmiş lan. Alabilirim belki.
Lazım.
İsmimizi Denzol yapalım.
Bana lazım.
Kral bana hiçbir şey almana gerek yok.
Hızlı hızlı.
Her şeyim tam artı tam. CS'den niye olaya geçtim ne bileyim. İkisini de oynuyorum. Hepsini oynuyorum. PUBG oynuyorum. PUBG çok sıkıyor ama PUBG diye bunlar gibi değil kanka ya. Vallahi. Bizim adama atarsam adam büyük mü bana? Ah le ah, ah. A'da aa. Alacağız zaten. Senin ananı 2 dakika bir şey yazıyorum. Adam geliyor arkalıyor amına koyayım. Ne? Sen gene ne yapıyorsun Clove? Sen gene ne yapıyorsun? Neon gene götünü parmaklıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uf.
Spike A'da düştü.
Adam yukarında. Adam yukarında ne yapıyorsun sen? Ben niye şu Çok sıkıntı da benim midden silmem lazım.
Kazanan alır. Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Vandal var mı? Sır çiçeği bu herifte. Ay bu herifte diyorum. Clove abimde midir? Ablamda mıdır? Belki. Büyük ihtimal ablamdır bu arada. <laughs> Ama sır çiçeği harbi güzelmiş lan. Baksana şuna be. Vallahi güzel, billahi güzel bak. Kur'an çarpsın böyle olacağını beklemiyordum ama set güzel çıktı. Burada ne var?
Yerde silah var.
Klasik var. Klasik. Kötü klasik ya. Bak şimdi burada böyle bekleyeceksiniz ki adam gelip seni vuramasın.
Ve ben her türlü alacağım sır çiçeği vesaire, ben her türlü alacağımıza inanıyorum. Yalnız sen oraya bakıyorsan aldın, helalsin. Beleş döner. Yapma. Jett nasıl bu kadar şey ya?
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
İşte bunlarla.
İşte bu be.
Saldıranlar kazandı.
İşte bu. Yeah. S. <laughs> Neyse, güzel maçtı. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.